Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet, Recep çalışmaya hazır.
Her zamanki gibi.
Arkadaşlar, güzel havayı yakalamışken bugün Allah izin verirse odunlarımızı devam keseceğiz. Ama bunları kesmeden ilk baştan Celilgil'in bahçesinde küçük bir ağaç var. Onu kesip alacağız. Bir de Şükrügil'in evinin önünde küçük bir ağaç var. Onu da kesip alacağız. İlk baştan dedik onları bir alalım vakit geç olmadan. Ondan sonra geleceğiz, kendi odunumuzu halledeceğiz. Çok şükür inşallah böyle kalırsa bu hafta hava güzel. Hep böyle 16-17 derece. Hafif güneşli. Bugün hatta 20 olacakmış öğlen sonra. Bakalım olacak mı? Şöyle bir hemen yola çıkalım.
Yes.
Evet arkadaşlar. Şu elma ağacıydı. Celil bunu hazırladı. Dallarını falan hep kesti aldı. Biz sadece şu büyük kısmını alacağız. Bu bahçe Celilgil'e ait. Kestiği dallar da burada. Böyle yapraklarını falan hep temizlemiş almış. Ha, Recep de onu kesti. Buradaki ağaç bu kadar. Bitti. Şunları hemen bagaja atıp alacağız. Kapatsana motoru. Kapatsana.
Keseceğim mi?
Onu hiç bilmiyorum. Zannetmem, hem orası şey şart bahçeli, komşunun bahçesine doğru gidiyor.
Anlamadım.
Bunun dalları komşunun bahçesine doğru gidiyor.
Ben bunu.
Onu herhalde yok.
Küçülteceğim mi bilmiyorum.
Onu Celil küçük küçük yapıp kendine kullanabilir yazın.
Değil mi? Kolay gelsin. Bir dakika geçti lan.
Evet arkadaşlar, şimdi Şükrügil'in kapının önündeyiz. Şunun dallarını keseceğiz. Dallarını almayacağız. Sadece ağacın kendisini alacağız. Recep şu an dallarını temizliyor.
Bu ağaç gidince Şükrügil'in de bayağı hani yine kapının önü de açılmış olacak. Takıldı. <laughs> Onları bir çekelim yolumuzdan Schatz. Ben bir yardım edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şu dalları budakları kenara alalım. Sonra devam keseceğiz. Finnische Straße. O kadar.
Yes.
Açıldı değil mi oradan bakınca? Evet arkadaşlar, kestiklerimizi yükledik arabaya. Şu an eve doğru gidiyoruz. Bakayım çekebileceğim mi? Ha. Çok bir şey değil ama.
Ama bir tur götürdük Celil'in için.
Çöpe gideceğine hiç yoktan hem Şükrügil'in pisliği kalkmış oldu hem de bize odun olmuş oldu.
Aynen.
Evet arkadaşlar, o zaman evin orada devam edeceğimiz için orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, Recep arabayı boşaltıyor. Ben de hemen ekmek arası bir şeyler yaptım. Ekmek arası yiyorum.
Mor çiçek.
Mor mu pembe?
Pembe mi? Yok, mor.
Hayır kuzum, mor değil o.
Kamerada mor gözüküyor. Yani pembe gözüküyor kamerada, mor o. Bak.
Birazcık mor da evet. Hafif.
Evet. Düğünden getirdim. Düğünden çiçek.
Düğünden mi aldın?
<laughs> Koparttım.
Vay vay vay.
<laughs> Ondan sonra ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Böyle bir tane kağıda yapıştıracağım. Şey buraya da çiçeğin şeyini buraya şeyi boyayacağım. Şu sarı sarı şeyler oluyor ya çiçeğin içinde.
Çiçeğin ortasına.
Evet. Şey ondan sonra da ortasını işte bir şey Sarıya boyayacağım, hani ortası var ya onun rengine. Ondan sonra da buraya
Sapını da yapacak mısın çiçeğin?
Evet. Ondan sonra da böyle yapacağım. Bir tane yeşil renk alacağım. Böyle sap yapacağım. Buraya da böyle çimenler yapacağım. Buraya da ağaç yapacağım.
Olur.
Ceylin, Saadet bir gelin.
Kırmızı, Kırmızıdan da böyle iki tane top elma yapacağım.
Tamam.
Kırmızı renkten.
Yardımcımız Ceylin Hanım. Ara sıra böyle çocukların da işte işin ucundan tutturuyoruz.
Oraya at alfa.
Tabii ki böyle hafif şeylerde.
Minnoş içine girdi.
Evet arkadaşlar, ben de bir kalkın bakalım. Bismillah diyelim, bir başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdilik şu kadar kestik. Ben de şunları yerleştireceğim az sonra. Yerleştirmiştim. Bir bunlar kalmıştı. Ama şu an Recep zinciri değiştirecek. Çünkü zincir kör oldu. Köreldi yani. Zincirleri biz biletiyoruz. 3 tane zincirimiz var toplamda.
Değiştiremiyorum.
Neden?
Çok sıcak.
Sıcak. Beklemen lazım.
Ya.
Ne yapalım biliyor musun? Bu ikinci zincir değil mi?
Ya.
Direkt yine bilettireceğiz. 5 euroya biliyorlar bizim burada. Hatta burada bile değil, yan köyde. Komple yeni aldığın zaman ne kadar tutuyor bir zincir?
Bakın markala bu.
Ha, kendi markasından Stihl'in. 25 euro bir zincir. O yüzden hani oldukça biletmeyi tabii ki tercih ediyoruz. Bu üçüncü olacak yani son. Ondan sonra tekrar bilettirmemiz lazım hepsini. Dur bekle soğusun. Bu arada kızlar da dışarıda oynuyorlar. Hasan da öyle. Hasani ne yapıyorsun Hasani? Bagasıyla oynuyor. Evet arkadaşlar, toplam bu kadar oldu bile odun. Şöyle bir göstereyim. Bu kısmı galiba göstermemiştim daha. Şöyle iki sıra.
Herhalde bir bu kadar daha rahatlıkla çıkacak yani. Fazlası bile çıkar. Çünkü arkada çok kalın kütükler var. Şu araba kapılarını da çöpe götüremedik. Hurdaya vereceğiz bunları. Aa, sen Şükrügil'in orada hurdacıyı çağırmıştın.
He.
Eğer o gelecek olursa kapıları götürür.
Hangi kapıları?
Araba kapılarını.
He, olur.
Bakalım gelecek mi? Evet arkadaşlar, zinciri değişti Recep. Şimdi tekrar odunun başına geçti. Şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Ara ara çekerim. Şimdi böyle canınız sıkılmasın. Mola. <laughs> Yine mola yapıyoruz yani ben.
Terimi görüyor musun? Arın teri.
Görüyorum.
<laughs>
Hasan. Sesini kapat. Evet arkadaşlar, hemen bir tost yaptım. Recep'le bir 5 dakika tost yiyeceğiz. Biliyorsunuz az önce de ekmek arası yemiştim.
Ben yemedim.
Ben yedim.
<laughs>
Ama böyle ayaküstü yediğim için doymadım. O yüzden Recep de acıktı zaten. O yüzden tost yaptım. Yapmışken ben de yiyorum yani. Hasan'ı da yediriyorum. Bir 10-15
Ya tabii ne eksikliği var? Eksikliği yok, fazlası var.
yani
<laughs> Bir kilo veremedim.
denemedim ki daha. O şeye daha gelemedim.
Ay o diyet videosu vardı ya.
O gaza gelemedim.
Orada veremedik ya.
Ha, ha. Evet arkadaşlar, bir 10-15 dakika mola yapalım. Ondan sonra devam.
Yes. Bu ağaç kaç metreydi?
6 galiba.
8 miydi? Öyle bir şeydi. 8'di galiba.
6 galiba ya. Allah aşkına ne yapıyorsun?
Ama oradan itiklemeye çalışıyorum.
İndireceksin mi aşağı? Tek başına.
O tarafını kestim.
Tek başına indireceksin.
İndireceğim de.
Çabalamıyor bile değil mi? Ben de itmem lazım anca öyle. Neredesin ha?
Oradan hiç itikleyemezsin. Orası daha kuytuda. Kaldırayım deme ha. Dur geleyim de beraber itikleyelim.
He?
Geleyim de beraber itikleyelim.
Ya hala ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum.
<laughs> Hala mı yiyorsun?
Seninki de burada, hadi gel.
Ben kilo vermem lazım.
O zaman yeme. Biz yeriz Hasan'la da mı Hasan?
Neyse yiyeyim bari. Çok ısrar ettin.
Arkadaşlar Ceylin'in yeni telefonu var. Göstersene telefonunu.
<laughs>
Yepyeni. Gıcır gıcır.
Sıfır aldım. <laughs> Hem de neymiş bak, yaklaştır. Redmi Note 11'miş.
Hadi tuşla bakayım kimi arıyorsun.
Anne kalp varmış üzerinde. <laughs>
Saadet'i arayacağım. 1, 2, 3, 1, 2.
O muymuş numarası?
Anrufen, löschen, minus, plus.
Minus plus ne alaka?
Bilmem.
Minus plus.
O telefon ama çok küçük ya.
Platte. Platte.
Bak bu da böyle, bu da film.
Cebine sığıyor mu? Cebine.
Film derken bakıyor musun? Aynı zamanda tablet olarak mı kullanıyorsun?
Film. Bakıyorum.
Kız yırtılacak. <laughs> Cebin yırtılacak Ceylin. Evet arkadaşlar, çocuklar oynuyorlar. Biz de dediğim gibi ekmeğimizi bitirelim, kalkacağız.
Az kaldı, az kaldı. Baklava gibi kestim. Uhu. Mehtap'ın pili bitti. <laughs> Mehtap'ın pili bitti. Marka ne? Pilin markası ne, çabuk bitti. Duracell mi? Durakal mı? Duracell mi? Neydi adı? Ayağıma kar yağdı.
Markası Kik'miş.
Kik mi? O uçakla çarpışacak. <laughs> Bakalım yakınlaştırabileceğim mi? Ah, az kaldı az. <laughs> Oo.
Ne oluyor be?
Bilmiyorum.
Fabrika yanıyor. Sirenler Çalıyor. Kesin yangın var.
Ha, geçen de yanmıştı ya. O hiç iyi şey değil.
Fabrika mı yanıyor?
Yansa yansa kağıt fabrikası yanar.
İtfaiye yeri yanmıştı geçen.
Allendorf'ta ya.
Ha, Stadtallendorf'ta.
Sirenler çalmamış ki yandığı gün.
Tam da yani, tabii çaldı.
Yo.
Geceydi doch. Kameraya tam da yakalandı ziren.
Bir kere çaldı tek. Bakalım bir daha gelecek mi?
Neyse ben de zireni açayım. Bunu açacağım. Hı hı.
Abicim.
Al kızım.
Papi papi, papi chulo. Hadi bak ama hava soğumaya başladı.
Bak şimdi benim ziren nasıl çalıyor. Yoruldum. Kır karabile, kır karabile. Tanıyor musun şarkıyı? Ha? Tanıyor musun şarkıyı? Kır karamileri. Kır karamiler, kır karamiler. Asfalt kesmek kendi uçurmaz. Bilmiyorum.
Aa baba.
Ne yapıyor bu ya?
Adını dağlara yazdım yarim. <laughs>
Ne yazıyor?
Adını dağlara yazdım şart.
Ne yazıyor ki?
Meta plus Recep. Sizi yazacak değilim, odun yetmez o zaman. <laughs>
Mehtap artı Recep.
Adını dağlara yazdım yarim.
Yalan atma. Bu da mı odun bu kütük.
<laughs> Odunu yazdım işte.
Adını kütüğe yazdım.
Ha daha odunu dağdan almadık mı? <laughs>
Baba ne yazıyor?
He?
Baba ne yazıyor?
Gelin.
Saadet plus Recep.
Hayır, orada Saadet yazmıyor ki.
O zaman niye soruyorsun? <laughs> Madem biliyorsun.
Orada Saadet yazmıyor mu?
Ne yazıyor?
Arkadaşlar Recep'i kaybettik.
<laughs>
Alacak mı bir daha odun ormandan?
He?
Hı? Çok merak ediyordum.
Anne ne yazıyor?
<coughs> Bak bak arkada kara bulutla geliyor.
Anne ama
Hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor.
neden abi?
Hava kara bulutlu yine yağmur
Oo.
Şat sus Allah aşkına.
yağıyor. Sanki günahsız gibi gözlerime bakıyor. Sanki günahsız gibi <laughs> gözlerime bakıyor. Oo, belki şarkıcı olurum.
Şarkısı olan, evet evet. Öyle gülen şarkıcı olursun.
Yeminimi bozdun lan.
Lan!
Diline anca yeter. <laughs> Dilinde de şey stumpf olur. O bile kesin. <laughs> Ona şey lazım. Hani öyle büyük balta oluyor. <laughs>
Senin diline ne lazım acaba?
Benim dilime şey, ops bıçağı.
He.
<laughs> Meyve bıçağı.
Tabii canım.
Sonra ne yapıyoruz? Bırakıyoruz mu işi?
Yok, bırakmıyorum.
Ekmek gibi kestim bak bunu. Yeter de.
Yeni oturma grubumu gör.
Neler oluyor hayatta?
Ich kenne das.
Bunu komple kestin mi? Bitti mi bu?
Ha.
Ya? Ha iyi bari.
Nein. Bitmedi. Öyle gözüküyor. <laughs>
Sadece iş ayağına gelir annem, in oradan.
Bitmedi öyle. Öyle çıktı ormanda.
Tamam. Yiyorum.
Allah Allah Allah.
Ne yapacağız? Bırakalım mı?
Yani.
Evet arkadaşlar, bırakıyoruz. Bu videoyu yarına mı ekleyelim yoksa yeni video mu başlayalım?
Yok, yeni yaparız.
Evet, bu biraz uzun sürdü çünkü Şükrü'nün oralara falan da gittik. Odun kestik. Ve bu şekilde Mehtap buraya başladı. Gelin.
Hem yarın şu etrafa orta ayağın altındakileri de bir toplarım.
Üçüncü sıraya başlamak istemedik orada. İstersen sen anlat. Üçüncü sıraya başlamak istemedik arkadaşlar. Çünkü arasına hava girmesi lazım ki odunlar ıslak, odunlar kuruması için.
Evet, emin olamadım açıkçası. Hani bunun önüne sıralayayım mı, böyle sıra sıra gelin mi diye. Emin olamadım. Hani hava, arkadakilere hava nasıl değecek diye.
Bu arada branda da süreceğiz üzerine.
O yüzden bir sırada buraya başladık artık. Böyle boydan boya upuzun bir sıra yapacağız.
Böyle buraya.
Büyük bir ihtimal bu kış o odunları içeri alamayacağız. Kurumayacaklar o zamana kadar.
Buraya da bir iki sıra yaparız değil mi?
Olsun. Dışarıdan alırız.
Buraya da böyle yüksek iki sıra yaparız. Değil mi?
Bilmiyorum. Belki onun yüksekliğinde yaparsam bir sıra yetmez yine büyük bir ihtimal. Yine iki sıra yapacağız ya.
Bakalım nereye kadar.
Anne.
O zaman oraya bir çomak daha sokarım toprağa.
Aynen.
Devam yaparız o zaman. <coughs> Evet arkadaşlar.
Tamam, videoyu bitirelim o zaman.
Bu şekilde. O zaman videoyu bitirelim.
Benim adım Saadet, benim dişim yok. <laughs>
Benim adım Recep.
Zaten akşam oldu arkadaşlar.
Benim dişim var.
Arkadaşlar benim ismimi nasıl söyle bak. Bir daha ismimi söyle.
Benim adım Recep.
Daha demin Necep dedim.
Ne?
Necep. <laughs>
Mehtap'a daha kötüsünü söylüyor.
Mehtap.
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 Mehtap diyor.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmasın. Benim dişlerim çıkıyor.
<laughs>
Ha, bir öncedeki videoda sana güzel yorumlar geldi.
Bana mı?
Evet. Evet. Türkçen çok güzelmiş, seni seviyormuşlar.
Türkçem çok güzel çünkü Türk'üm diye.
<laughs> Evet, cevabı aldınız. Çünkü Türk diye benim kızım.
Benim adım Recep. Benim dişlerim var.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sen niye arkada duruyorsun? He?
Yoruldum.
Yoruldun mu? Mehtap'ın pesi çıktı. Mehtap'ı bir çalıştırdım, bir çalıştırdım.
Yok.
8 kilo birden verdim. Manken gibi oldu. Bakın. Bir göster. <laughs>
Was laberst du, Junge?
Başla
Was laberst du?
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sağlıkla kalın.
Allah'a emanet olun.
Olun.
<laughs>